Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, neden taban oldu serisinin son videosu bugün. Üçüncü taban olan hisse senedi. Buradaki anlatacaklarım yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir kesinlikle. Kimse al sat tut tavsiyesi çıkarmasın bundan. Şimdi malum Beşiktaş arkadaşlar bu ay ortalama olarak en düşük 6.73 görmüş. 10 lira 96 kuruş görmüş en yüksekte de. Ortalama 8.94 olarak bir görüntüsü var. Daha önce arkadaşlar bakın 19, 20, 21, 22, bu 26 buralarda hisse taban eksi 5, eksi 10, eksi 2, gene eksi 10, eksi 7, eksi 4 yapmış. Sonra peşine 4 gün tavan yapmış. Sonra 2 gün eksi 6, eksi 7. Ondan sonra %4 gene tavan yapmış. Yani arkadaşlar bu hisse senedi biraz lige göre hareket ediyor. Ligdeki hareketlere göre tavan tavan yapıyor ya da taban taban dönüyordu. Şimdi buradaki hacimleri göreceksiniz. Bakın hacimlere. Taban olduğu günler 15 milyon, 13 milyon, 11 milyon, 10 milyon oralarda. Tavan olduğu günlerde gene 10 milyon falan bu civarda dönüyor. Ama arkadaşlar gelin görün ki son 3 gündür bir defa düzeltiyorum, 2 defa taban olmuş, bir defa eksi 2 yapmış. Hacimi görüyorsunuz 54 milyon, 49 milyon. Yani burada bir şey var, bir hacim yapılmış. Tabii ki bizim ortalamamız kaçtı? 8.94. Şu anki aylık ortalamanın oralarında geziyor. 8.94, 8.94, 8 kapatmış, 9.10 görmüş. Yani bugün günü içerisinde 8.90'la açmış zaten, ortalamayla açmış. Ortalamanın altına düşmüş. Aylık ortalamada en düşük gördüğü dediğimiz gibi 6.73. Şimdi neden böyle oldu? Borsada herkesi ters köşeye yatırırlarsa ancak para kazanabiliyorlar. Herkesle aynı fikri yaptığınız zaman ne oluyor? İnsanların bu sefer hedeflerine ulaşmış oluyor. İnsanlar satış yapıyor. Yatırımcı da kazanıyor. Bunlar yani büyük oyuncular yatırımcıların hepsinin kazanmasını istemezler. Ters köşe yapmayı severler. Tahtacılar ters köşe yapmayı severler. Şimdi herkesin beklentisi neydi? Şahsen ben de öyle bekliyordum. Ben dedim buradan tavan serisini devam ettirir diyordum. Ters köşe yaptılar. Ne yaptılar? Şampiyon olduğu açıklanınca Beşiktaş'ın hisse senedini vurdular yere. Bir baktık ki Fener'i tavan yapıyorlar. Çok garip yani. Fener zaten daha önceden biliyorsunuz bırakmıştı yani şampiyonluk iddiası kalmamıştı. Ama gelin görün ki Beşiktaş taban. Diğer hisse senetlerini ona göre oynuyorlar. Yani hissedeki tahtacıların yapmış olduğu hareketlere bağlı.
Yani bu şekilde değerlendiriyor. Şimdi bunun garantisi de yok. Örnek veriyorum. Kupa kaldıracağı zaman bir bakmışsınız tekrardan tavan serisi yaptırmışlar. Bir bakmışsınız yok ben gene taban yaptırıyorum demiş. Çünkü büyük oyuncular park ettikleri bu lotları piyasaya çıkartıyorlar. İşte bakın burada 15 milyonlar 13 milyonlar dolanırken 50 milyonlar 49 milyonlar hacimler olduğuna göre ne yaptılar arkadaşlar? Burada daha fazla bir pay çıktı. Daha fazla bir işlem oldu. Daha önceden daha az pay vardı. Piyasada işlem pek şey yapmamışlar. Bakın 1 milyon işlem yaptığı gün var. 3 Mayıs'ta tavan açmış. Tavan kapatmış aynı şekilde. Happy topu 923 binlik bir işlem olmuş. Yani anlatmak istediğim Beşiktaş'ın taban olmasındaki sebep, yani bu benim kendi görüşüm, yatırım tavsiyesi değildir. Ters köşe yapmak istedi tahtacı. Çünkü beklenti satın alınma diye bir şey vardır. Bunun öncesinde şu yapmış olduğu 4 tavan, sonrasındaki 10 Mayıs'taki tavan, orada beklentisini satın aldığını düşünüyorum. 10.78 en yükseği gösteriyor. Ondan sonra aşağı doğru indiriyor hisse senedini. 10.96'ya hangi gün görmüş ona bakalım. Onu da merak ettim şu an. 10.96'yı da 20 Nisan'da göstermiş. Yani bir önceki ayda daha yüksek rakamlar görmüş olabilir. Ama bu dediğim gibi kesinlikle biraz şeye göre psikolojiyle alakalı olan bir hisse senedi ve futbolu iyi analiz etmeniz lazım. Şimdi bu şampiyon oldu. Örnek veriyorum, ne zaman bu sonuçlanacak şey olarak kupa kaldırmadır bilmem nedir falan. O zamanlarda da yine hareketli olacak. Spor hisseleri genelde dediğim gibi ligle bağlantılı gittiği için o şekilde olacağını düşünüyorum. Yani buradaki tabandaki payların artması iyi bir şey değil. Sonuçta bu payları yatırımcılar alıyor. Yatırımcılardan tekrardan alınıp bunların park edilmesi lazım. Ama burada da öyle bir şey ki taraftar gibi düşünüyor bazı yatırımcılar. Alıyor. Ben diyor şu rakama gelene kadar satmam diyor. Olabiliyor yani futbol hisselerinde böyle hareketlilikler olabiliyor. Zaten dikkat ettiyseniz çok öyle %3'lük %5'lik hareketler yok. Genelde tavan tavan taban tavan şeklinde dönmüş. Yani hepi topu 2-3 günü var öyle %2 %3'lük. Geri ise genelde büyük hareketler yapmış. Eksi yönünde ya da artı yönünde. Bu şekilde bunun üzerine eklenebilecek bir şey varsa siz de yorumlara eklersiniz. Teşekkür ediyorum.